Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. TÜRKİYE, SURİYE'Yİ havadan ve karadan vuruyor. Değerli izleyenler, İdlib ve Fırat Kalkanı bölgesinden gelen acı haberler sonrası TÜRKİYE, Suriye rejim güçlerine top atışlarıyla karşılık veriyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, hava ve kara ateş destek unsurlarımızda rejimin bilinen tüm hedefleri ateş altına alınmıştır. Alınmaya devam etmektedir dedi. Suriye'de ateşkesi bozarak Türk askerlerine yönelik hain bir saldırı gerçekleştirildi. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada İdlib kenti kırsalında rejim kuvvetleri tarafından yapılan hava saldırısında 2, Fırat Kalkanı bölgesinde yapılan hava saldırısında bir askerimizin şehit olduğunu açıkladı. Suriye'den gelen bu acı haberin ardından bölgede hareketlilik arttı. TÜRKİYE, Suriye rejim güçlerine yönelik top atışlarıyla karşılık veriyor. Açıklama Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan geldi. Güvenlik zirvesi sonrası yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Milli güvenliğimizi sağlamak üzere İdlib ve Fırat Kalkanı bölgesinde görev yapan kahraman askerlerimize yönelik gerçekleştirilen menfur saldırı sebebiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir güvenlik zirvesi gerçekleştirilmiştir. Zirvede Esed rejiminin yüz binlerce Suriyelinin ölümünden sorumlu olduğunu vurgulayarak namlusunu Türkiye Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini korumak üzere görev yapan askerlerimize doğrultan gayrimeşru rejime misliyle mukabele edilmesi kararlaştırılmıştır. Bu kapsamda hava ve kara ateş destek unsurlarımızla rejimin bilinen tüm hedefleri ateş altına alınmıştır. Alınmaya devam etmektedir. Bu vesileyle rejimin işbirliği insanlığa karşı suçların durdurulması amacıyla Astana sürecinin tarafları başta olmak üzere tüm uluslararası toplumu üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye çağırıyoruz. Geçmişte Ruanda'da, Bosna Hersek'te yaşananların bugün Suriye'de tekrarlanmasına seyirci kalınamaz, kalınmayacaktır. Kahraman askerlerimizin kanı yerde bırakılmayacaktır. Bayrağımıza uzanan eller kırılana dek sürecektir.